Santral Bay Jack Preacher'la ödemeli konuşmak istiyorum. Ege, hemen uzaklaşmalıyız.
Dudaklarıma bak öyleyse.
Yedi, sekiz, altı, sekiz.
Baksana, kırmızının adını Bay Greenfield diye değiştireceğim. Çünkü senin kadar sevimli.
Aa, ne kadar güzel.
Nasıl iş bu ha? Kasabanın kanunu bu mu yani?
Bak, e, bu işleri halletmek için iznim var benim.
Tamam, polisler nerede?
İşte burada.
Yönetim iyi olduğu için dert de yok ama... Bizde öyle mi peki? Adamları tutup da New York'tan bana ne gönderiyorlar? Bana yardım etsin diye New York'tan, evet. Aa, New York'tan. Ee, aa, buyurun Bay Greenberg, nasılsınız ha?
Greenfield, nasılsınız?
Ay, Greenfield, peki.
Hoşça kal. Merhaba.